Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Kur'an inceliklerin dersine devam. Çok önemli bir noktaya geldik. Bakara yetmiş beş yetmiş sekiz. iki üç ayettir. İnşallah pür dikkatle dinlemenizi ister istifade. Rabbim istifadeyi nasip eylesin. Efetatma'un. Bu hangi istifamdır? İstifam-ı inkaridir. Olmaz. Böyle bir temenniye girme. Yahudileşmiş, iç alemi materyalist, maddeci, kapitalist, yiyici. Bunlar İslam'a dönmez. Hocaları döner mi? Düzene bağlı olan hocalar döner mi? Esas bu ayet geneldir. Sırf Yahudileri kastetmez. Tağutlara bağlanan ulema-ül selef değil ha. Ulema-ül alef. Ulema-ül murtazaka. Hele bakalım Allah ne diyor? Zalimlere, despotlara yapışanların dönmesine inanma. Boş boşuna çenede çalma. Onun için ben genel hocalarla konuşmuyorum. Mazlum, mustazaf, hakkı arayanlar, hacı, şeyh de nice insanlardan pek ümidim yok. Efetatma'ûne en yu'minû lekum. Bikum demiyor ha. Ey Müslümanlar, bunlar size itaat edeceğini, size döneceğini mi sanıyorsunuz? Tama. Sanıyor. Öyle bir tamada, öyle bir istekte mi bulunuyorsunuz? Hayır demektir. وَقَدْ كَانَ فَر۪يقٌ مِنْهُمْ. Deme hepsiyle değil ha. Bazıları münafıklık içine giriyor. يَسْمَعُونَ كَلَامَ اللّٰهِ, Kur'an'ı dinler. ثُمَّ يُحَرِّفُونَهُ مِنْ بَعْدِ مَا عَقَلُوهُ. Bilerek, tasavvur ederek, akıl ederek tahrif ederler. Ama hocam Kur'an'ı tahrif edemez. Tevrat gibi lafzan tahrif, manen tahrif ederler. Ayetlerin kulağını çekerler. Buna leyyün lusus. Leyyün nusus. Lususun nusus. Hırsızlar, sahtekarlar.
Ve hum ya'lemun. Son cümle. Biliyorlar senin davan hak. Müslümanlara diyor ha. Ama zalimler ve despotlar tağutlarla ahitleşmiş, beraber olmuş, kesin kesin dönmezler. Boşuna çele çalma. Ben bunu Allah rahmet eylesin Zad, e, Zadül Maad'ın sahibi İbnül Kayyim el-Cevziye bir tefsirül Kayyim var. Allah niçin o, o düzenbaz mullaları ulemaul alef, selef değil ha, alef, su, köpeğe benzetir, bir yerde eşeğe benzetir. Meseluhum kemeselil kelbi İn tahmil aleyhi yelbhes ev tetrukhu yelhes. Bu cümle istiare ifade temsiliyedir. Çok güzel bir mana ha. Yelhes ev la yelhes. Yani hakkı söylesen söylemesen köpekleşmiş çevreler, mullalar, hocalar, şeyhler Allah'ın dinine dönmezler. Sen ne kadar ballandırılmış cümleleri, hikmetli sözleri söylesen de o içten gelen sadaya bakar. Haram yiye yiye var ya, kerhane parası, meyhane parası, plaj parası, totoloto parası, halal haram sormamış ki. Peygamberler bahsederken in ecriye illa alallah diyor. Zaten bu mizaj kalktı. Ecri İslam'ı anlatırken alallah. Dolarlar almam, paralar almam, eurolar almam, T L'yi almam Allah için. Allah için konuş. Ama son dönemdeki mullalık, şeyhlik, hatta kumbaraya çevrilmiş nice medreseler ve kurslar. Resmi ve gayri resmi ha. Allah'a sığınırım. Çok tehlikeli. İn ecriye illa ala tuğat var. İn ecriye illa alallah pek kalmadı. Peygamberlerin yolu in ecriye illa alallah'tır. Ama tağutların yetiştirdiği mideden yakalanmış çevreler, mideden köleleştirilmiş. Bunlar in ecre illa ala ehli şirki vel küfür. Şimdi bu Yahudileşmiş kafa bir de münafık olur.
Her gelene bir şablon atar. Onu da diyor Allah Celle Celaluhu. Ve izâ lekullezîne âmenû kâlu âmennâ. Müminleri gördü, tevhid ehli gördü, dava ehli gördü. İki kere de iki dakika mümin muvahhid görünür. Tevhidden, dinden, imandan, tağut mağuttan bahseder. Ve izâ halâ ba'duhum ilâ ba'din. Sırdaşlarla yan yana geldiği anda sen bak şimdi torba nasıl ayrıdır ha. Kalu ettuhaddisûnehum bimâ fetahallahu aleykum liyuhaccukum bihi inde rabbikum efelâ ta'qilûn. Dedi onların yanında ipucu verecek, haklı gösterecek tarafları söylemeyin. Yani etuhaddisûne bimâ fetahallahu aleykum. Allah'ın size fethettiği bazı noktaları niye müminlere söylersiniz? Yani münafıklığın ince çizgisini oynarlar. Muzebzebine beyne zalik. La ilahe ula ve la ilahe ula. Gizli orada. Gelene şablon. Her sakala göre tarak. Sonra dedi efela ta'kilun. Dikkatli olun. Dedi çünkü onlara bir şeyler söylersen bir ayet gençlere söyledin. Tevhid ayeti. Tevhidi ifade eden ayetler. Hadisler. O zaman liyuhacukum bihi inde rabbikum. Allah katında sizi mağlup ederler ha. Siz de böyle demediniz mi? Tevhidi zamanla söylemediniz mi? Bu ipucu dahi çevrelere vermeyin. Yahudilerin ahlakı gördünüz mü? Gizli nasıl? İslami muvahhid çevreye ipucu dahi vermeyin. Evela ya'lemuna. Şimdi Allah tehdit eder bu çeşit insanları, bu şabloncuları. Evela ya'lemuna ennallaha ya'lemu ma yusirruna ve ma yu'linun. Allah sizin sırrınızı da bilir, i'lanınızı da bilir. Allah burada parmak sallar bila teşbih. Tehdit, vaid. Ve minhum umiyyun la ya'lemûnel kitâbe illa emânî. Bak Yahudilerin minhum bazıları, minibat, ümmiyyun okumamışlar. La ya'lemûnel kitâb, Tevrat'ı da iyi bilmezler. İlla emani, bazı vehimleri bilirler. Mesela bizde kitap iyi bilenler bizde de var ha. La ya'lemûnel Kur'an illa evhamatlar. Bizim dağlarda hayvanlar kalmış. Köy hocasına kurdun ağzını bağlayabilir misiniz? Bir ayet okusana.
Hoca böyle öfler, bir çağıp kapatır. Ve şemsi ve duhahayı okur bir nefeste. Ayetlerden bazı emanileri bilir. Ya da ikinci mana buraya. İkinci mana da var. Müfessirler söyler ha. La ya'lemûnel kitabe illa emani, kitap mahiyetini, tahkikini, tatbikini, kitabın mesajını, tevhid bakışlarını, nasıl şirki küfrü reddettiğini bilmez. İlla emaniyi hifz ederler. Demek Yahudiler de böyleydi. Yahudi çok güzel hifz eder. Bir mana da böyle ha. Bizde de aynısını göre. Hifzül Kur'an var maşallah. Böyle bir Kürdül Hicaz şeklinde makam üzerine makam, böyle başını sallaya sallaya cenazelerde, nice taziyelerde, sonra parayı da ecebellezi yapmayı, valla bazen bir meddeyi altı yedi kere uzatırlar. Hifzül Kur'an bu. Demek sırf Hifzül Kur'an'ı ihtimam verenler, Kur'an'ın inceliklerini, gayesini, maksudundan toplumu uzaklaştıranlar Yahudileştirilmiş bir toplumdur. İlla emaninin bir manası bu. Ve inhum illa yazzunnun, hep zanla yürüyorlar, öyle değil. Yani bencelerle bizim kurban böyle dedi, bizim şeyh şöyle dedi, bizim cemaat böyle dedi, de, cemaatin reisi artık başı kim ise, devletin başı kim ise, İslam bu değildir. Müslüman yakinle beraber, hakla beraberdir. Yahudilerin ahlakını beyninden, kalbinden, kiyanından, iç aleminden, bağırsaklarını daimen tevhidle temizler. Kur'an ve sünnetin banyosu budur. Allah vasat ehli sünnet, vasat ehli ümmet, ulemaul aleften eylemesin, ulemâ'u seleften eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.